Merhaba arkadaşlar, ben Yayın Denizi Matematik Zümre Başkanı Özkan Güzen. Bugün sizlerle AYT kitabımızı inceleyeceğiz. Kitabımızın tamamı video çözümlü olup arkadaşlar, bu video çözümlere iki farklı yerden ulaşabilirsiniz. Birincisi ki optik formla şu şekilde optik formu akıllı telefonuna okuttuğunuz zaman il geneli ve Türkiye geneli sıralamanızı görebilirsiniz. Ayrıca kitabın en sondaki test takip çizelgesiyle kitabınızı nasıl çözdüğünüzü belirli bir plan ve program çerçevesi içinde takip edebilirsiniz. Bildiğiniz üzere AYT'nin %60 alınmaktadır puan hesaplanırken bu önemli bölümde matematikte hayal kırıklığına uğramak istemiyorsanız önceliğiniz Yayın Denizi Pro AYT Matematik olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.